Üç Kuruş'un izleyiciyi ekran başına kilitleyen dokuzuncu bölümünde, Nezih'in emriyle Atilla'nın Çıngıraklı'ya saldırması tüm dengeleri değiştirdi. Atilla, Kartal'ın mekanını yerle bir etti ve ardından Şico'yu öldürdü. Şico'nun ölümüyle derinden sarsılan Kartal, tüm mahallenin önünde intikam yemini etti. Nezih'in başlattığı savaşı kabul eden Kartal, Atilla'yı öldürerek karşılık verdi. Kartal, Atilla'yı öldürdükten sonra Bahar'ı kurtarmaya gitti. Babasının tehdidi yüzünden Çıngıraklı'yı terk etmek zorunda kalan Bahar, karşısında Kartal'ı görünce herkesi şaşırtacak bir hamle yaptı. Kartal'ı öperek duygularını açıkça belirten Bahar'a Kartal'dan da karşılık geldi. Bahar'dan şok öpücük. Sosyal medya diyez işareti sözüm söz dedi üç kuruş, dokuz. Bölümüyle totalde altı nokta sıfır üç izlenme oranı, rating, on dört nokta kırk bir izlenme payı, Sare, A B C bir yirmi artıda beş nokta kırk iki izlenme oranı, rating, on iki nokta on bir izlenme payı, Sare, A B D dört nokta elli dokuz izlenme oranı, rating, on bir nokta otuz sekiz izlenme payı, Sare, elde etti. Heyecan dolu bölüm sosyal medyanın da gündemindeydi. Dizi diyez işareti üç kuruş ve diyez işareti sözüm söz etiketleriyle Twitter Türkiye'de uzun süre T T listesinde yer aldı. Nokta Baybars ortaya çıktı. Bölümün bir diğer dikkat çeken gelişmesi ise Baybars'ın ortaya çıkması oldu. Başı Kartal ile belada olan Nezih, Baybars'ı görmeye gitti. İkili arasında akıllarda soru işaretleri bırakan bir görüşme gerçekleşirken başarılı oyuncu Kadir Çermik'in hayat vereceği Baybars karakteri izleyicide merak uyandırdı. Nokta Efe, Leyla'yı kurtardı. Kartal ve Efe, Leyla'yı İrfan'ın kaçırdığını öğrenince onların peşine düştüler. Kartal, Ferhan'a arabasını vererek kaçmasına yardım ettiği için büyük bir vicdan azabı yaşarken bunu öğrenen Efe de Kartal'ı suçladı. Kartal ile Efe'nin arasında gergin anlar yaşanırken Ferhan'ın tüm hamlelerine rağmen Efe, Leyla'yı kurtarmayı başardı. Ferhan, Kartal'ın arabasını uçuruma sürerek Leyla ve kendisini ölmüş gibi gösterdi ancak Efe, izleri fark ederek gerçeği anladı. Ormanda ikisini aramaya başlayan Efe, onları bulmasının ardından Ferhan'a arabasını vererek kaçmasına izin verdi ve karşılığında Leyla'yı aldı. Nokta Leyla kurtuluyor. Noktalı virgül üç kuruş yeni bölümüyle on Ocak Pazartesi akşamı saat yirmi nokta sıfır sıfırda Show T V'de. Adı Blog.